Günaydın. Hadi Tayo, geç kalıyoruz. Ben bugün işe gitmiyorum. Aa, neden? Ben otobüs olmaktan sıkıldım. Keşke bir yarış arabası olsaydım. Yuhuu! Hey! Yarışlarda hep birinci olurdum. Ama Tayo, sen hızlı gidemiyorsun. Yani yarışlara katılamazsın. O zaman keşke inşaat arabası olsaydım. Evler yapardım. Hatta gökdelenler. Bu mümkün değil Tayo. Çünkü senin ne kepçen var ne de kasan. Of, ama otobüs olmak çok sıkıcı. Tayo, bir düşünsene. Bizim sayemizde çocuklar her gün okula gidebiliyor. Aa, bu doğru. Hatta insanları alışverişe, doktora ve gezmeye de götürüyoruz. Haklısınız arkadaşlar. Hadi işe gidelim. Yoksa geç kalacağız. Bizi bekle. Geliyorum.